Şu anda rüzgar da batıya doğru esiyor.
Evet, halkımız yangın tüpleriyle, yangın söndürme tüpleriyle yola inmesini engelliyor ateşin. Evet. Allah herkesten razı olsun. Çok zor.
Ee, az önce koşturduğunuz sebebini öğrenebilir miyiz?
Vallahi
Sebebimiz belli.
Evet.
Yangın söndürmek, herkese yardımcı olmak.
kendi imkanlarımıza gittik, biraz tüp aldık, sıkıyoruz işte.
Kendi cebinizden parayla.
Tabii kendi cebimizden. Antalya'dan geliyoruz biz.
Siz gençler hep beraber beraber geldiniz.
Antalyalıyız, hep beraber. Beraber geldik.
Tebrik ediyorum gençler sizi.
Az bir şey.
Vallahi ne diyeyim?
Yangın, yangına müdahale ettin, ne düşünüyorsun yangına?
Abi az önce su şişesi su, su şişesiyle söndürme.
Canımız, canımız yiyor, e, acıyor abi, canımız yanıyor. Ne yapar, ne diyeyim? Tabii su şişesi vardı, gittim e, döktüm, müdahale ettim.
İşte yardımlaşma. Gerçekten ekiplere halkımız da yardım ediyor. Tek yürek olduk. Ciğerlerimiz yanıyor. Çok kötü.
Gel sen de bana.
Köyün merkezindeydi. Yangın gelmekteydi. Çıkardık. Kaçacak bir noktası yoktu. Dumanlar sarmıştı. Çıkardık.
Peki o anda nasıl bir pozisyon vardı? O anda neler yaşadınız?
Ya bir şey düşünmüyorsun o anda. Dumanlar geliyordu. Aldık, kucakladık. Arabaya koyduk. Zaten kendisi de korkmuştu. İsteyerek bindi. Bir sıkıntı yok. Sahiplendirdik zaten. Serik'te bir hayvansever bulduk. Sahiplendik. Seriye teslim edeceğiz.
Hüseyin bir tane su alıyor. Helal et.
Araçları bulunduğu yerden kaldıralım.